Merhaba arkadaşlar, Doğa Anlatıyor kanalına hoş geldiniz. Bugün 4. sınıf matematik dersindeyiz. Karışık yapacağız. Biz bazen simetri, bazen açı. Başlayalım. Aşağıdaki şekillerin simetri doğrularını çizelim. Üçgenin şöyle kare olduğu için iyi yapabilirim. Karenin şu şekilde, bir de şu şekilde. Okumuzu çıkalım. Ben çıktım. Dikdörtgenin şu şekilde ve şu şekilde bölsek de iki tarafı aynı olur. Şunun da çok düzgün çizememiş olabilirim. Bir de şu şekilde. Aynısını yapacağız. Burada evet çizdim. Şurası dik açı gibi. Ama şuradan karelerin ortasından geçerek şu şekilde bir şey yaptık. Evet. Yaptım. Bir de şurada simetrisini çizeceğiz. Şuraya kadar. Şuradan daha şuradan şuraya mı? Hayır. Arkadaşlar değişik yapmışlar maalesef. Şuraya kadar gelmiş. Şuraya geleceğim. Evet. Şuraya geldim. Çıktım, geldim. Tamamdır. Şimdi açı kısmındayız. Açıların çeşitlerini, bu geniş açı görüntüsünden de derecesinden de anlayabilirsiniz. Bu doğru açı. Bu dik açı. Bu ise dar açı. Şurada karmaşık şekilde açılar verilmiş. Bunlara açılarını yazacağız. ABD açısı ABD 50 derece. DBC 20 derece. ABC Arkadaşlar bunu şu şekilde bulacağım. ABD 50 değil mi? Bir de ABC 20. 50 artı 20 yapacağım. 70 derece. KLM 25 derece. MLN 65 derece. KLN bu 60 derece olduğu belli. Ay 90 derece. Ama ben yine toplayayım. 5 5 daha 10. Elde var 1. 6 2 daha 8. Elde var 1 9. 90. Buradayım. PRS 80 derece. SRT 60 derece. TRU 40 derece. PRT 60 artı 80. 0 var. 8 alt daha 14. 140 derece. SRU bakalım. SRU 100 derece. 60 artı 40. PRU 180 derece olduğunu biliyoruz. Geçelim. Açı çeşitlerini yazıyoruz. Açı çeşitlerini yazalım. Hemen yapalım. 47 dar. 16 dar. 133 geniş. 45 dar. 160 geniş. 32 dar. 90 dik. 87 dar ve 120 geniş. Şimdi ikinci kutudayım. 3 kutumuz var. 24 dar, 12 dar, 39 dar, 101 geniş, 90 dik, 180 doğru, 8 dar, 93 geniş, 44 dar, İkinci kutuyu da yaptık. Tek bir kutumuz kaldı. Sonuncu kutudayım. 129 geniş, 82 dar, 11 dar, 109 geniş, 83 dar, 1 dar, 179 geniş, 58 dar, 33 dar. Arkadaşlar şuradayım. Aşağıdaki üçgenleri açı çeşidine göre yazalım. Evet. Şu şekilde bakalım mesela. Burada 3 adet açımız var. Açı ölçerimi aldım. İlk olarak A, B, C açısına bakacağım. Bakalım. Kaç derece? 60 yaklaşık. 60 derece. Bakalım. ACB. Bu da aynı olmalı. Evet, bu da 60. Çünkü bu bir eşkenar üçgen. Ve BAC. Bu da aynı olmalı. Ters tutuyoruz. BAC. Evet, bu da 60 derece. Bu eşkenar değil. Bu ikizkenar. Bu eşkenar, ikizkenar. Bu ise çeşitkenar. Şimdi bakalım. LKM açısı. LKM.
30 derece. LMK açısı LMK açısı. O ise 35 derece ve KML KML Bu da 30 derece. Evet. Bu ikizkenar üçgen. İkisi aynı, tek farklı. Bunda üçü de aynı. Şurada da şu şekilde. Bakın kendisi göstermiş. Burası bir dik açı. Yani R P S açısı 90 dereceymiş. PRS açısına bakalım. Bu kaç derece ölçeceğiz? PRS 40 mı? Evet, 40 derece. Hepsi farklı olacak. PSR. PSR 50 derece. Hepsi farklı. Alalım. Evet. Bu da son sayfamız bugünlük. Şu şekilde. Çalışma sayfası. Aşağıdaki açıların köşelerine göre adlarını yazınız. Göreyi ikinci yer yanlış yazmışlar. Adlarını adlandıralım. Ben kısaca S açısı diyeceğim. B açısı. Birden fazla ad verebilirsiniz. Yani şeyine göre. Köşesindekini de sadece verebilirsiniz.
Bir ışından ortaya, ortadan diğer ışına doğru da verebilirsiniz. Diğer ışından ortaya, o ışından diğer köşeye de verebilirsiniz. Yani böyle de verebilirsiniz. Buradan başlayıp böyle de verebilirsiniz. Sadece ortayı da verebilirsiniz. Fark etmez. Çeşitlerini yazacağız. Dik açı. Çünkü belli bunun. Bunun da belli. Geniş açı. Hepsininki belli şu anlık. Dar açı. Bu dar açı sanırım. Ama bunu ölçelim. Bakalım. 70 derece. Evet, dar açı. Bakalım. ABC 90 derece. ABC. Şunu o zaman ben şöyle yapacağım. 90 derece. Şu şekilde. DBC. DBC. Veya 90'ı yazmayalım çünkü bayağı karışıyor. DBC. Şu şekilde yapalım. 90. Ay pardon, 25 derece. Şöyle yapacağım ben. Normalde böyle yapmayın siz. Yani böyle değil doğrusu. 90. ABD kaçtır o zaman diyor. Şu şekilde yapacağız. Bu normalde 90 değil mi? Burası da 25. 90'ı boş verin. Zaten belli. Tamam. Burası 25. Ve bunun şu D ışınını saymazsak ABC ışının 90 derece olduğunu biliyoruz. Bu nedenle burayı bulmak için 90'dan 25'i çıkartmalıyız. 65 derece. Hızlı hızlı yapıyorum. Burada hepsini vermiş. OLF. OLF. Bu 90 derece. O zaman KLO kaç? KLO 15. FLM FLM 30. OLF'yi soruyor. Şurayı soruyor. 30'da 15'i toplayacağız ilk iki tane olduğu için. 45. Daha sonra bunu çıkartacağız ki 45 kalıyor. 45 derece.
45 derece. Evet, biz devam edelim. DEF 180. DEF şu 180. Biliyoruz bunu. GEF 75. 180'den hemen 75 çıkartıyorum. 105. 105 dereceymiş. ABC 90. BAD B. Arkadaşlar bu yanlış. BAD diye bir ışın yok burada. Bu ABD var. Bir de DBA var. ABD, BAD diye bir şey yok. Yanlış yazmışlar sanırım. ABD'yi ben 54 diye sayacağım. Evet. 90 eksi 54. 35 derece. Bunun 90 olduğunu biliyoruz. GDE 62. 90 eksi 62 28. Ve bugünün son sorusu. Bu daha karışıkmış. Şunun ne kadar olduğunu biliyoruz. OMC 18. OMC 18. AMN 24. AMN 24 derece. CMA kaçtır diyor. Şurayı soruyor yani. 24 artı 18 12 3 1 de 50 var 4. 90'dan çıkartacağız bunu. Bu 50 değil. 8 4 4 48. Yani toplayalım. 48 42 daha veya 40 40 daha 80 88 2 daha 90. Evet. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Videomu sevdiyseniz lütfen abone olun. Like atın, beğenin ve yorum yazın. Görüşürüz.